Herkese merhaba arkadaşlar. Gene kanalıma tekrardan hoş geldiniz demek istiyorum. Ee, daha önceki şimdi e, size yaptığım videoya attım. Persile slime yapmıştım ya, hani hatırlamıyorsanız şimdi size göstereceğim. Şöyle. Ondan sonra e, şimdi ise size diş macunu ile yapmak istedim. Ama bu sefer borakslı olmayacak. Hani hep borakslı yapıyorlar da siz soruyorsunuz ya, işte persilli olur mu, şunu olur mu, olur mu? Bu sefer de ben persille denemek istedim. Bakalım nasıl olacak. İlk defa yapıyorum öyle bir şeyi. Video öncesi de yapmadım. Eğer olmazsa yapacak bir şey yok arkadaşlar. Şimdi başlayalım. İlk önce malzemelerimi göstereyim. Signal'in e, bir tane diş macunu, Uhum, e, hani e, Hoppy T V'de arkalarında vardı ya uhu falan. İşte o bu. Bunu kullanacağım. Daha sonra persilimiz, kasemiz ve kaşığımız var. Şimdi beni görmeyeceksiniz. Eğeceğim çünkü biraz. Evet. Şimdi ilk önce diş macunu koyuyoruz ama fazla koymayacağız. Çünkü izlediğimde öyleydi. Çünkü zaten rengi şey. Şimdi ise kusura bakmayın arkadaşlar çünkü şey kaşık bundan kullanacağım. Ses mes çıkarsa kusura bakmayın. Böyle oldu. Arkadaşlar şimdi ise unumuzu ekleyeceğiz. Bu biraz zor açılıyor biliyorsunuz. Diğer videomda da söylemiştim. Heh. İlk defa açılıyor. Yani zor açılıyor diyorum ve açılıyor yani. İnanılmaz. Şimdi ise bunu boşaltıyoruz. Su bazlı tutkalımızı. Evet. Hepsini boşalttık. Sanırım. Şimdi iyicene bastıralım. Evet. Boşaldım. Evet. Bunu boşalttık. Şimdi bunun ağzını kapatalım arkadaşlar. Şunu da kapatalım. Köşeye koyalım. Şimdi bunu iyicene karıştıralım arkadaşlar. Eze eze. Gerçekten de çok güzel bir rengi var. Şöyle göstereyim ben size. Biraz şöyle alçaltmak istiyorum. Biraz yakınlaştıralım. Evet. İyicene yemesini istiyorum. Mis gibi diş macunu koktu. Gerçekten de iyicene ezmemiz şart. Kusura bakmayın arkadaşlar. Şey kaşık var ama onlar kırıldığı için şey yapamadım. Bunu kullanmak zorunda kaldım arkadaşlar. Kusura bakmayın yani. Ses çıkıyor biliyorum. Hatta ben bir videonun altına da yazmıştım. Lütfen tahta kaşığı kullanır mısın? Yani gerçekten de videoyu izlerken çok ses çıkartabiliyorlar. Bu yüzden ben de özür diliyorum. Şimdi ise arkadaşlar persili dökeceğiz. Bakalım nasıl bir şey olacak. Ben merak ettim şahsen. Şimdi bunu koyuyoruz şöyle köşeye. Persilimiz. Burada diş macunumuzu şöyle kenara almak istiyorum. Çok karmaşık oluyor. Burada da hatta şeyimiz var. Şöyle içine gömelim şunu.
Evet. <laughs> Ben onunla ilgilendiğim için size şey yapamadım. Şimdi azar azar persil dökeceğiz. Bir dakika, şurada peçete olacaktı. Onu süreyim elime. Evet arkadaşlar, karıştırıyorum şimdi. Bir değişiklik olmadı. İnşallah olur. Yani aa, hiçbir değişiklik yok. Evet, hiçbir değişiklik yok. Biraz daha katmak istiyorum. Hı hı. Arkadaşlar, persil bir işe yaramıyormuş demek ki diş macununda. Şu anda onu öğrendik. Hiçbir işe yaramadı. Üzüldüm gerçekten. Ama olsun. Bunu merak ettiğiniz ya oluyor. Sanırım oluyor. Demek ki bol katacağız. Hadi bakalım. İnşallah olur. Bakın biraz katılaştı sanki. Ha? Katılaşmadıysa da yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bunu sadece biz denedik. Daha doğrusu öyle söylemezse. Boşaltıyorum komple. Çünkü işe yarıyor sanırım hepsini koymak. Evet evet hepsini koymak işe yarıyor. Demek ki bolca koyup karıştıracağız. Onu öğrendim. Biraz daha koyuyorum. Şimdi arkadaşlar benim gözlemlediğime göre şöyle bir şey oluyor. Biraz koyuyorum. Biraz katılaşıyor. Karıştırmaya devam ediyorum. Sıvı haline geliyor. Benim gözlemim böyle oldu. Öyle söyleyeyim ben size. Evet, katılaşıyor. Hadi bakalım. Bakalım becerebilecek miyiz? Mora döndü sanki arkadaşlar. Bana mı öyle geldi yoksa? Anlamıyorum ama. Karıştıralım. Devam edelim. Biraz daha fazla koyalım. Fazla koydukça katılaşacak demek ki arkadaşlar. Diş macunun etkisiyle de olabilir böyle bir şey. Evet, bakın katılaşıyor. Demek ki ne yapıyoruz? Diş macunu yani e, persili fazla koyuyoruz bunu yaparken de. Şimdi ne anlamış olduk? Persille de oluyormuş. Kolum ağrıdı gerçekten. Arkadaşlar ben yapayım. Şimdi bunu. Sizin gözünüzün önünde siz de görün. Bakın katılaştı. Ama şimdi eski haline dönüyor. Ben bu mantığı anlamadım gerçekten de. Yoksa bana mı öyle geliyor? Bakar mısınız? Eski haline dönüyor direkt. Deneyeceğiz, bakacağız ve göreceğiz. Evet. Şu anda iki kapak persil gitti herhalde. Bir kapak daha dökelim. Bakalım bir işe yaraması lazım yani. Böyle olmaz. Oluyor.
Böyle iyicene karıştırmam lazım bunu. Evet. Kıvama geldi arkadaşlar. Demek ki persil oluyormuş. Oh, kolum ağrıdı. Arkadaşlar karıştırıp geri döneceğim ben size. Biraz bekleteceğim ama özür dilerim. Evet arkadaşlar. Şimdi ben size şöyle bir şey söylemek istiyorum ilk önce. Ee, bu e, akışkan oluyor. Yani neredeyse üç buçuk kapak persil yedi kendisi. Şöyle göstereyim. Ele yapışması yüzde sıfır. Gerçekten yüzde sıfır. Bakın. Yani böyle yaptığına bakmayın. Bakın böyle olacak, mecbur olacak. Ama gerçekten de ele yapışmıyor ve akışkan. Şuraya bakar mısınız? Çek yani tuhaf bir slime oldu gerçekten benim için. Böyle oldu. Yani siz merak etmiştiniz. Sadece sizin meraklarınızı gidermek için yapmıştım ben bunu. Böyle hemen kopuyor yani. Kağıt gibi. Bakın hemen ayırabiliyorum. Anında bak. Çık. Hemen ayırabiliyorum. Şimdi şöyle açayım ben. Hemen kopuyor bak. Gördünüz mü? Yani diş macunuyla persil biraz tuhaf oluyormuş gerçekten de. Ama boraks böyle masaya koyayım biraz da. Boraks güzel oluyormuş. O boraks da güzel oluyormuş yani. Bunu böyle yapıyorsun. Şekil almıyor. Direkt birleşiyor yani arkadaşlar. Bunu söyleyecektim ben size. Yani daha deminden beri karıştırıyorum. Bir çare etmedi. Neredeyse üç buçuk kapak e, persil yedi. Yani neredeyse de değil. Tam üç buçuk kapak persil yedi. Son anda elime aldım. Böyle böyle iyicene yedirmeye çalıştım falan. Yedi ama bir çare olmadı yani. Gene aynı. Ama akışkan bakın. Hemen akıyor. Gördüğünüz gibi. Kardeşim geldi şu anda. Geliyorum Baran, bir dakika bekle, bitiyor. Evet yani diş macunuyla böyle oluyormuş. Kuzenim bağırdı, kusura bakmayın arkadaşlar. Bu kadarmış. Yani akışkan bir hale geliyor ve tekrar birleşiyor. Böyle. İşte bu kadar. Gördüğünüz gibi el işareti alıyor ama tekrar birleşiyor. Herkese bay bay arkadaşlar. E, kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Bay bay. Şimdi nasıl kapatacağımı da bilmiyorum telefonu. Şöyle. Herkese bay bay.